Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün metabolizmanızı hızlandıracak harika bir tarifim var size. Bununla arkadaşlar adeta çalışkan bir arıya, çalışkan bir karıncaya çevirecek sizi. Sabahları bir fincan kalktığınızda bundan için ve daha sonrasında metabolizmanızın nasıl hızlı çalıştığını ve sizin gün içerisinde ne kadar çok enerjik olduğunuzu herkes fark ediyor olacak. Şimdi hemen tarifin yapılışına geçmek istiyorum. Öncelikle bir demlik gerekiyor bizim için ve tabii ki de bu demliğimizde çok özel bir karışım hazırlayacağız. Onun için şöyle bir fincan ölçüsünde yarı su yarı süt olacak şekilde bir su süt karışımı olacak. Şöyle bunun üzerinde normal içme suyuyla dolduruyorum. Burada dileyen olursa badem sütü, Hindistan cevizi sütü de kullanabilir ya da normal sütlerden de yararlanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu karışımımızın içerisine bir tane çay ilave ediyoruz. Ben burada bergamotlu çayı daha çok tercih ediyorum. Hem çok güzel aromatik bir koku veriyor hem de gerçekten lezzetlerle harika yakışıyor. O yüzden şöyle bir adet poşet çayı ben içerisine atıyorum. Bunu ocağıma götürüp hafif hafif ısıtacağım ve birazcık demlenmesini sağlayacağım. Gördüğünüz gibi bu güzelce kaynamaya başladı. Şimdi bunun altını kapatıyorum ve bir 5 dakika kadar bunu demlendiriyorum. Çayım demlendi. Şimdi hemen bunu servis yapacağım kabın içerisine aktarıyorum. Ve daha sonrasında metabolizmanızı hızlandıracak içerisine o kadar mucize şeyler ilave edeceğiz ki gerçekten metabolizmanızın cayır cayır çalışıp yağlarınızın hızla yakılmasını sağlayacak. Şöyle artık yan tarafa alabilirim demliğimi. Öncelikle metabolizmanızı hızlandırırken gün içerisinde kan şekerinizi düzenleyici bir yardımcımız var. Burada arkadaşlar toz tarçından yararlanıyorum. Şöyle kaşığımın ucuyla çok fazla abartmadan tarçınımı içerisine atıyorum. Daha sonrasında metabolizmamızda yağlarımızın yakımını daha da hızlandıracak bir diğer bitkimiz burada arkadaşlar zerdeçaldan yararlanıyoruz. Yine aynı ölçüde kaşığımızın ucuyla şöyle zerdeçalımızı da içerisine atıyoruz. Tabii ki de bu kadar güzel karışımlar yaparken metabolizmanızı daha güzel bir şekilde çalışmasını sağlayacak hem de sizin sindirim sisteminizi düzenleyecek karanfilden yararlanıyoruz arkadaşlar. Ben burada karanfil unu olarak kullanıyorum. Ama dileyen olursa bir adet bütün karanfili de burada içerisine atarak demlendirebilir. Şöyle hemen karanfilimi de üzerine serpiyorum. Tabii ki de yağ yakıcı olarak içerisine ilave etmem gereken bir diğer güzel baharatımız kesinlikle zencefil. Toz zencefilden burada yararlanacağım ben. Şöyle kaşığın ucuyla arkadaşlar zencefili alıyorum. Onu da ilave ediyoruz. Şimdi arkadaşlar birazcık metabolizmamızı hızlandırmak için tabii ki de kahveden yararlanacağız. Şöyle kahveden de çok fazla abartmadan yarım ölçü kadar kahveyi de içerisine ilave ediyorum.
Son olarak metabolizmanızda yangınlar çıkartacak hem de sindirim sisteminizi düzenleyecek bir diğer baharatım kesinlikle kakule arkadaşlar. Şöyle bir adet kakuleyi parmağınızın ucuyla kırdırıp içerisine atabilirsiniz. Arkadaşlar sizler için bomba gibi bir karışım hazırladık. Bu karışım gün içerisinde sizin çok fazla enerjik olmanızı sağlıyor. Tabii ki de vücudunuzda metabolizmanızı hızlandırdığı için yağların yakımına yol açıyor. Ve arkadaşlar diyet dönemlerinde bazen halsizlik, yorgunluk hissedebilirsiniz. Bunu kesinlikle ortadan kaldıracak, gün içerisinde enerjinizi tavan yapacak çok etkili bir karışım oluyor. Sabahları tek yapmanız gereken kalktığınızda kahvaltıdan önce bir fincan bu karışımınızı hazırlayıp şöyle yudum yudum ılıkken tüketmek olacak. Gerçekten kilo verirken yardımcı olacak size en güzel kürlerden biri oluyor bu. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir ve tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.